Güney sahillerini bu hafta sizler için gezdik. Azra Akın'ın oğluyla keyifli tatili, Elçin Sangu'nun aşk tatili ve Mustafa Sandal'ın kitesurf macerası. İşte güney sahillerinden son gelişmeler.
Mustafa Sandal'ın karavan hayatı.
İbrahim geçsene dedim karavana, dedi, burada yatayım dedim ben. <laughs>
Bodrum ve Bozburun'dan aşk kokan görüntüler. Umut Kurt'un anlamsız tepkisi.
Tamam abi, gidiyoruz.
Şahane bir Ege turuna hazır mısınız? Mustafa Sandal'la Muğla Akyaka'da sahibi olduğu kitesurf okulundayız. Geçtiğimiz günlerde kitesurf yaptığı anları sosyal medya hesabında paylaşmıştı. Bu sporun onu genç ve dinamik tuttuğunu düşünüyormuş.
Benim için dünyanın en gerçekten e, hem sportif anlamda, kondisyon açısından, fizik açısından beni çok diri, dinç ve dinamik e, tutan bir spor. E, hem de dediğim gibi meditasyon, yani kafayı boşalttığın, ruhunu boşalttığın, bütün negatiflerden korunduğun çok keyifli bir spor yani.
Mustafa Sandal ufak da bir kaza atlatmış kitesurf yaptığı anlarda. Espriyle karışık anlatıyor başına gelen talihsiz kazayı.
Sokkan balığımız var. Ee, şey. Şuradan soktu geçen.
Başınıza geldi galiba.
Tabii tabii şuradan soktu bak tam. Tam nasıl kaşınıyor biliyor musun? Tam böyle bordu takarken elimi koydum. Trakonya. Yani balığın orijinal adı Trakonya, biz burada sokkan diyoruz ona. Zaten sokkan seni sokmadan buranın yerlisi olamıyorsun. Her sene bir sokar bizi böyle. <laughs> Sen de elimi soktu ne hikmetse. Bir koydum eli tak etti, ah dedim, tam kayta çıkıyordum falan. Çünkü böyle bir o, yar, yarım saat yakar yani.
Bazen karavanda, bazen tiny house'unda kalıyormuş Mustafa Sandal.
Şimdi ben bazen e, Kaliforniya karavanımda yatıyorum. Bir de benim burada bir tiny house'um var. Orada kalıyorum.
Mustafa Sandal şimdiye kadar kameralara evinin kapısını hiç açmamıştı. Ama bu sefer karavanının kapısını açıyor bizler için.
Nasıl, keyifli mi peki?
Çok süper ya. İbrahim geçsene dedim karavana, dedi, burada yatayım dedim ben. <laughs> Bak. Yatağım burada bak.
Oo. Abi biz salon görecektik ama yatak odanı gördük.
Yani. Ya bak.
<laughs>
Böyle bir odamız var gördüğün gibi.
Bayağı keyifli o zaman abi.
Evet ya, açtım klimayı da yattım uyudum, sabah uyandım.
Mustafa Sandal, oğlu Yaman'ın kitesurf yeteneklerini geliştirmek için açmış bu okulu.
Ya Yaman'ın okulu.
Bir girişim, girişimci.
Abicim bu okul Yaman'ın okulu arkadaşlar. Ya bu okul yani Yaman ve Yavuz'un okulu. Yavuz da kasa tarafıyla ilgileniyor ama hani bu burası Yaman, Yaman Sandal'ın okulu yani. Yani ben evet hani burayı kuran kişi olarak, burada e, sporculara abilik yapan kişi olarak eyvallah da okul Yaman Sandal'ın okulu yani.
Yaman'ın peki kayıtlı arası nasıl, sörfle arası?
E kendi yaşında Türkiye'nin en iyi kayanı. Tabii. Yani on dört on beşe giriyor Yaman. on beş yaşında Türkiye'nin En iyi kayıtçısı yani, öyle söyleyeyim. Zaten ondan ondan sonra girdim ben buraya. Yani ilk o girdi, arkasından ben girdim yani.
Bodrum'a geçiyoruz. Yasemin Yürük ve sevgilisi Semih Filosof'u görüntülüyoruz. Yasemin Yürük denize girdiği gibi hemen bırakıyor kendini maviliklere. Bodrum'da aşk başkadır tabii. Denizin içinde birbirlerine sarılıp kalıyorlar uzun süre. Bodrum turumuzda Selçuk Yöntem'i görüntülüyoruz. Usta oyuncu deniz keyfinde. Gözünden çıkarmadığı güneş gözlüklerini düşürmeden nasıl bu kadar başarılı yüzebildiğine şaşırdık. Ustalık isteyen bir şey bu. Azra Akın'ı görüntülüyoruz Bodrum sahillerinde. Denize giren oğlu Demir'in görüntülerini çekiyor anne Azra Akın. Kameramızı fark ediyor ve el sallıyor bir ara. Azra Akın'a tatilinde oğlu Demir'in dışında babası da eşlik ediyor. Çok eğleniyor dünya güzelimiz oğlu ve yeğenleriyle deniz keyfi yaparken. Demir de annesiyle tatil yapmanın keyfini yaşıyor o anlarda. Denizden çıktığında formda görüntüsüyle dikkat çekiyor Azra Akın. Kısa bir molanın ardından deniz eğlencesine devam ediyor. O da özlemiş tatili belli ki. Bodrum'dan sonra Bozburun çıkarması yapıyoruz. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken Bozburun'da yakalanıyor kameralarımıza. Locada romantik anlar yaşanıyor. Elçin Sangu sevimli köpekleriyle birlikte gelmiş tatile. Locadan ayrılan Elçin Sangu yürürken arkadaşına kahkahalar eşliğinde bir şeyler anlatıyor. Meriç Aral geliyor Elçin Sangu'nun yanına. Kısa bir sohbet ediyorlar. Elçin Sangu'yla sohbetin ardından sevgilisi Serkan Keskin'le Bodrum'da denizin keyfini çıkarıyor Meriç Aral. Deniz kızı gibi dalıyor suya. Meriç Aral çıkıyor denizden. Yaza iyi hazırlanmış, oldukça fit görünüyor. Denizden çıkan Serkan Keskin, Birkan Sokullu, Burak Yamantürk ve minik kızı Mercan'ın yanına gidiyor.
Umut Kurt ve eşi Melis İnci Bozburun'da yaşıyor. Çifti görüntülüyoruz. Görüntülendiğini fark eden Umut Kurt el kol hareketleriyle sert bir şekilde uyarıyor kameralarımızı.
Tamam abi, gidiyoruz.
Özge Özpirinççi ve minik kızı Mercan Bozburun'da tatilin keyfini tekne gezintisi yaparak çıkartıyor.